Merhaba çocuklar. Bu videomuzda sizlerle beraber araştırma soruları oluşturma, veri toplama, değerlendirme konumuzla ilgili genel tekrar testi çözelim. Şimdi bu konumuzu anlattık. Bir önceki videolarımızda görebilirsiniz. Kafanıza takılan soruları sorabilirsiniz. Anlamadığınız yerleri sorabilirsiniz. Şimdi sorularımızla biraz daha pekiştirmeye çalışalım. Birinci, ikinci ve üçüncü soruları tablomuza göre yapacakmışız. Bu neydi? Sıklık tablosuydu. Tablomuzda Gazi Paşa Ortaokulu'nda açılan hafta sonu kurslarına başvuru yapan öğrenci sayıları var. Yani sizlerin de okullarınızda olduğu gibi hafta sonu okullarda kurslar açılır. Bu kurslara başvuru yapan öğrencileri sıklık tablosunda göstermiş. Şimdi bu sıklık tablomuza göre sorularımızı çözeceğiz. Hafta sonu kurslarına başvuru yapan kız öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi hafta sonu kızlarına, hafta sonu kurslarına başvuru yapan kız öğrencilerimiz bizim kimler? on sekiz kişi futbola başvurmuş, otuz yedi kişi basketbola başvurmuş, otuz, elli beş kişi de tenise başvurmuş. Bunlar sadece kız öğrencilerim. Bana da zaten sadece kız öğrencileri soruyor. Topluyoruz bunları. yedi, sekiz daha on beş, beş daha yirminin sıfırı elde var iki, beş, üç daha sekiz, bir daha dokuz, iki de elde on bir. Yani cevabımız neymiş? yüz olmuş. Sıklık tablomuzu okuyarak sorumuzu cevaplıyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. Tenis kursuna başvuru yapan kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısından kaç fazladır diyor. Şimdi tenis kursuna başvuru yapan kız öğrencilerim kaç tane? elli beş. Erkek öğrencilerim kaç tane? yirmi dokuz. Say, e, ne kadar fazla olduğunu bulmam için ne yapıyorum? Çıkarıyorum. on beşten dokuz çıktı. altı, dörtten iki çıktı. iki. Tenis kursuna başvuru yapan kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısından yirmi altı fazlaymış. Gelelim üçüncü sorumuza. Ne diyor? Hangisi doğrudur? Tenis kursuna başvuru yapan kız öğrenciler futbol ve basketbol kursuna başvuru yapan kız öğrencilerin sayısına eşittir. Şimdi tenis kursuna başvuru yapan kaç kişi var? elli beş.
Futbolla basketbola toplam kaç kişi, kaç kişi başvurmuş? yedi, sekiz daha on beşin beş elde var bir. üç, bir daha dört, bir de elde beş. elli beş kişi. Ne diyordu bize? Tenis kursuna başvuru yapan kız öğrenciler elli beş kişi. Futbol ve basketbol kursuna başvuru yapan kız öğrencileri sayısına eşittir. Bunlar da elli beş kişi. O zaman buna doğru diyebilir miyim? Diyebilirim. En çok futbol kursuna başvuru vardır diyor. Bakalım. Toplarsak ikisini ne yapar? kırk iki, sekiz daha elli, altmış. Futbola altmış kişi başvurmuş. Basketbola toplam yedi, dört daha on birin biri elde var bir. altı, üç daha dokuz, bir de elde on. yüz bir kişi başvurmuş. Tenis kursuna dokuz, beş daha on dördün dördü elde var bir. beş, iki daha yedi, bir de elde sekiz. Ne diyordu bana? En çok futbol kursuna başvuru vardır. Öyle mi? Değil. En çok hangi kursa başvuru var? Basketbol. Bu yanlış. En çok tenis kursuna başvuru vardır. Bu da yanlış. Toplam iki yüz öğrenci başvuru yapmıştır. Başvuru yapanlar bunlar mı? Bunları toplarsam ne yapar? Ee, toplayalım sizinle. yüz bir, seksen dört, altmış, dört bir daha beş, altı, sekiz daha on dördün dördü elde var bir, bir de elde iki yüz kırk beş. Toplam başvuru yapanlar iki yüz değil iki yüz kırk beş. Bu da yanlış. Doğru şıkkımız hangisi? A şıkkı. Gelelim buradaki tablomuza göre sorularımızı cevaplamaya. Burada da beşinci ve altıncı soruları bu tabloya göre cevaplayacağız. Tablo Ahmet Bey'in üç aylık elektrik ve doğalgaz fatura ücretleri. Şimdi e, Ahmet Bey Aralık ayında yetmiş T L, Ocak ayında seksen T L, Şubat ayında yetmiş beş T L elektrik ödemiş. Doğalgazı da Aralık ayında beş yüz on T L, Ocak ayında beş yüz yetmiş T L, Şubat ayında altı yüz T L ödemiş. Bakalım tablomuza göre sorularımızı çözelim. Ahmet Bey'in üç aylık toplam elektrik fatura ücreti kaç Türk lirasıdır? Ne yapacağım? Elektrikleri topluyorum. yetmiş, seksen daha yüz elli. yüz elli, yetmiş beş daha ne yapar? iki yüz yirmi beş. Açık açık da yazayım ben size. Elektrik faturası iki yüz yirmi beşmiş. Beşinci sorumuz Ahmet Bey'in Şubat ayında toplam kaç T L fatura ödediği. Yani hem elektriği soruyor hem doğalgazı. Elektriği bulmuştuk iki yüz yirmi beş. Doğalgazı bulalım bir de altı yüz, beş yüz yetmiş, beş yüz on.
bin altı yüz seksen. Neyi buldum ben? Doğalgazı buldum. Ama bana ne diyor? Şubat ayında toplam kaç ödemiştir diyor. Şubat ayı neydi? Burasıydı. Hepsini demiyor. altı yüz yetmiş beş daha ne yapar? altı yüz yetmiş beş. Doğalgazım toplam bin altı yüz seksen. Elektrik faturam iki yüz yirmi beş. Ocak ayında bunları ödemiş. Aralık'ta bunları ödemiş. Şubat'ta bunları ödemiş. Ahmet Bey'in toplam ödediği doğalgaz fatura ücreti hangisiydi? Biraz önce topladık. Bu. Elektrik fatura ücretinden kaç T L fazladır? bin altı yüz seksenden iki yüz yirmi beşi çıkarıyorum. Ondan beş çıktı. beş, yediden iki çıktı. beş, altıdan iki çıktı. dört. Bu da ne yapar? bin dört yüz kırk beş. Tamam mı çocuklar? Şimdi geçelim yedinci sorumuza. Aşağıdaki araştırma sorularından hangisi iki veri grubunu karşılaştırmayı gerektirir? Ne yapacağız? İki tane farklı veriyi karşılaştıracağız. Okulumuzdaki kız öğrenci sayısı kaçtır? Burada veri kaç tane? Bir tane. Sadece kızlar. Türkiye'de en çok turist alan şehir hangisidir? Burada ne yaptı? Bir tane soruyor. Bir şehre soruyor. Türkiye'de en çok turist alan şehir neresidir? Yani bir şehir soruyor. Aydın ilinde bulunan ilkokul ve lise sayısı kaçtır? Hmm, bakın burada hem ilkokulu sordu hem lise sayısını sordu. Yani burada ne var? İki durum var. En sevdiğiniz ders hangisidir? Yine bir tane sordu. Bir tane ders soruyor bana. Bu yüzden cevabımız ne olur? C şıkkı olur. Gelelim şimdi de grafik okumaya. sekizinci, dokuzuncu ve onuncu soruları da grafiğe göre cevaplayalım. Şimdi bakın burada bunlar neymiş? Bu elmaymış, bu armutmuş. Yani açık renk elmaymış, koyu renk armutmuş. Çok fazla net gözükmüyor ama sanırım şunlar elma, bunlar armut. Bakalım. Alim Bey son üç yılda toplam kaç ton armut üretmiştir? Şimdi iki bin on yılındaki armutum kaç? yirmi. iki bin on sekizde otuz, iki bin on dokuzda yirmi beş. Toplayalım. Neydi? yirmi armutum. iki bin on sekizde otuz, iki bin on dokuzda yirmi beş. Ne oldu? yirmi, otuz daha elli, yirmi beş daha yetmiş beş.
Dokuzuncu sorumuz. Alim Bey son üç yılda toplam kaç ton elma üretmiştir? Şimdi de neyi soruyor? Elmayı. Bakalım elmamız iki bin on yedide on beş, iki bin on sekizde otuz, iki bin on dokuzda otuz beş. Şimdi bunları toplayalım. iki bin on yedide neydi? on beş, iki bin on sekizde otuz, iki bin on dokuzda otuz beş. Bunları toplarsak ne yapar? otuz, on beş daha kırk beş, kırk beş, on beş daha seksen. Tamam mı? Şimdi gelelim onuncu sorumuza. Yukarıda verilen grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? iki bin on yedi yılında toplam üretim otuz beş tondur. Yani bana diyor ki elmalarla armutları toplarsam otuz beş yapsın diyor. Elmam on beş, armutum yirmi, toplamı ne yapar? otuz beş. O zaman bu ne oldu? Doğru. İkinci şıkkımıza bakalım. üç yılda üretilen elma, elma miktarı ile armut miktarı birbirine eşitti. üç yıldaki elmayı bulmuştum yetmiş beş. Armutu da buldum seksen. Bunu işaretlemeyi unutmuşuz. Eşit mi birbirine? Değil. Bu yanlış. iki bin on dokuz yılında üretilen elma miktarı armut miktarından on ton fazladır. Hemen gidiyorum grafiğime. iki bin on dokuzda üretilen elma miktarı otuz beş, armut miktarı yirmi beş. on fazla mı? Fazla. Bu da nedir? Doğrudur. iki bin on sekiz yılında toplam altmış ton üretilmiştir. iki bin on sekize bakalım. iki bin on sekizde elmam kaç tane? otuz. Armutum kaç tane? Eşit sayıda otuz. otuz, otuz daha ne yapar? altmış. O zaman bu da doğru. Yanlış neresi? B şıkkı. Tamam mı? Grafik okumayı da öğrendik. Geldik bakalım şimdi yine ne verdi? Sıklık tablosu. on bir, on iki, on üçü de bu tabloya göre çözecekmişiz. Burada neymiş? E, hafta sonu kurslarına katılan beşinci ve altıncı sınıf öğrencilerinin sayısını vermiş. Kursların ayrıntısını vermemiş. Kız öğrenci ve erkek öğrenci olarak vermiş. Okuyalım sorumuzu. Bu okuldaki hafta sonu kurslarına beş ve altıncı sınıftaki toplam erkek öğrenci sayısı toplam kız öğrenci sayısında, sayısı arasındaki fark kaçtır? Şimdi ne diyor? Hafta sonu kurslarına katılan beş ve altıncı sınıftaki toplam erkek. Erkekleri topla diyor. seksen yetmiş tane ne yapar?
sekiz, yedi daha on beş, yüz elli iki. Kızlar ne yapar? yüz sekiz artı doksan daha yüz doksan sekiz. beşinci ve altıncı sınıftaki toplam erkek öğrenci sayısı toplam kız öğrenci sayısı arasındaki fark kaçtır? O zaman ne yapacağım ben? yüz doksan sekizden yüz elli ikiyi çıkaracağım. Kaçmış aradaki fark? kırk altı. Geldim on ikiye. Bu okuldaki hafta sonu kurslarına katılan beş ve altıncı sınıf öğrenci sayıları toplamı kaçtır? Burada zaten ben bulmuştum. Bunların ikisini toplarsam bütün çocukların sayısını bulmuş olurum. sekiz ikiden onun sıfırı elde var bir. dokuz beş daha on dört, bir de elde on beşin beşi elde var bir. bir, bir daha iki, bir de üç. Toplam kaç çocuk varmış? üç yüz elli çocuk varmış. Gelelim on üçüncü sorumuza. Bu okuldaki hafta sonu kurslarına katılan altıncı sınıf öğrencilerinin sayısı beşinci sınıf öğrencilerinin sayısından kaç kişi fazladır? Ne diyor? Altıları topla diyor bu sefer. Altılarım kaç kişi benim? yüz sekiz, yetmiş iki daha ne yapar? yüz seksen. doksan, seksen daha ne yapar? yüz yetmiş. altıncı sınıf öğrencilerinin sayısı beşincilerden kaç fazla? yüz seksen eksi yüz yetmiş eşittir on. Bütün işlemleri üzerine yazdım. Takıldığınız bir yer varsa videoyu geri alıp tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Gelelim son sorumuza. Bu soru aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa diyor, iki veri grubunu karşılaştırmış oluruz. Önce de çözmüştük değil mi bununla ilgili bir soru. Şimdi buna bakalım. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında yukarıda verilen soru bir araştırma sorusuymuş. Bakalım. Şimdi iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında takdir belgesi alan kaç öğrenci vardır? Burada iki durum mu var? Hayır, bir sürü var. Çoğunluk. İki durum yok. Teşekkür alan kaç öğrenci vardır? E bu da çoğunluk. İki durum yok. Fen lisesi ve üniversiteyi kazanan kaç öğrenci vardır? He, fen lisesi ve üniversite iki durum var. Başarı belgesi alan kaç öğrenci var mıdır? Bu da çoğunluk. Bir de bilmiyorum var mıdır, yok mudur?
Bu zaten rastgele bir soru. Rast gelmiş yani. Var yok olduğunu hiç bilmiyorum. Ama burada iki durum var. Neden? Fen lisesi ve üniversiteyi kazanan demiş. Bana iki tane zaten seçenek vermiş. Bunları verdiği için de iki durum diyebilirim. Bu testimizin burada sonuna geldik çocuklar. Bununla ilgili bir test daha çözmeyi düşünüyorum. Takıldığınız bir yer varsa videoyu geriye alıp tekrar tekrar izleyebilirsiniz. İşlemler üzerine yazdım. Yine sıkıntı olursa mesajlarda ve yorumlarda da dönebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.